Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin dolabını düzenleyeceğiz.
Evet arkadaşlar merhaba.
Bakın ben kendim yaptım.
Daha önce bilmiyorum size söyledik mi, bunu videolarımızda paylaşmış olmamız lazım. Meleğin bir kardeşi olacaktı ve ve kardeşi erkek bir kardeşi olacaktı.
Bakın kıyafetlerine.
Ee, ona yeni bir dolap aldık. Adı ne olacak? Adı burada yazıyor.
Vural Efe.
Vural Efe olacak adı. Şimdi Melek kardeşin eşyalarını düzenleyecek hepsini.
Aa, hah, burada. Arkadaşlar kardeşimin eşyalarında annemin çantasında da var.
Evet.
Doğ- doğduğu zaman böyle şey gezmelik, hastanelik kıyafetler.
Evet.
Bak burada.
Orada hepsi. Ya hepsi orada. O çanta hazır. Burada ıslak mendilleri hazır. Bir tane oyuncağı hazır.
Ee,
Hepsi hazır.
arkadaşlar büyükleri de bağımlı ediyor bu.
<laughs>
Kim sevmez ki? <laughs>
Evet, şimdi hangi kıyafetleri nereye yerleştireceğiz? Bakalım neler var bir görelim.
Şimdi arkadaşlar şimdi bunu böyle buraya yerleştireceğiz.
Dur, o şeyi kaldır, o isimliği kaldır oradan.
<laughs> Bakın.
Evet, ışığı yandı dolabın. İsimliği kaldır oradan.
Niye?
Çünkü dolabın kapağı açılmıyor.
Baba şey.
Onu koyalım oraya.
Tamam neyse.
Hı. Evet. Arkadaşlar neler var bir, bir görelim.
Benim de var. Benimkini de göstereyim mi?
Senin odanı zaten görmüştük biz. Senin odanın videosunu çektik.
Kargoyu görmediler ama.
Efendim?
Kargoyu görmediler.
Onu gösteririz, daha sonra gösteririz.
Çorapları nereye koyalım?
Neleri var? Bir önce biz burada bakalım hepsine tek tek, olur mu? Sandalyeleri çek istersen oradan. Evet arkadaşlar. Meleğin kardeşine bu odayı hazırlamayı düşünüyoruz. Bu odada onun odası olacak, değil mi?
Yok.
Vural, Vural Efe'nin odası olacak bu oda.
Eee.
Daha dolabı, dolabı burada. Beşiği biliyorsunuz Meleğin odasındaydı. Onu Meleğin odasının videosunu biz çekmiştik sizlerle. Tam olarak şu anda yukarıda çıkıyor o odasının linki.
Olin.
Oradan tıklayıp odayı izleyebilirsiniz.
Koyacağım değil mi? Bakın arkadaşlar.
Evet, çekmecesine neleri koyacaksın şimdi?
Ve bakın ne var.
Ne var? Açtın, evet.
Ben de çok istiyorum bundan.
<laughs> Evet, ışık.
Ben de çok istiyorum.
Seninkine, senin dolabına da öyle yaptıracağız. Tamam.
Çok teşekkürler.
Evet.
Şimdi neyden başlayalım?
Şimdi neyle ön, önce çor, e, bence askılardan başla.
Bunlardan mı bunlardan mı? Arkadaşlar.
Kapının oradaki askılardan başlayalım.
Arkadaşlar bir dakika bunları tanıtayım.
Hı.
E, arkadaşlar bunlar benimmiş.
Evet. Evet.
Anneannem örmüş.
Hı.
Bunlar yeni alındı. Bunlar da benim. Bu, bu da benimmiş. Bu babamınmış.
Evet.
Bu da benim benimmiş.
Evet, hırkaları onlar.
Ya ben şu pandalıya bayıldım. Pandalı nerede?
Tamam, tek tek onları koyarız şimdi. Koyarken de gösteririz.
Tamam.
Önce bence askıları yerleştirelim.
Baba açıp mı göstereceğiz?
Askılar en kolay. Hayır, açmadan böyle katlı katlı.
Sen senin geri katlaman lazım.
Katlı katlı göstereceğiz. Açmaya gerek yok. Evet, önce askılardan başlayalım. Çok yaşa.
Elhamdülillah.
<laughs> Evet. Gel önce askıları koy.
Ben de bunun oyuncağı var.
<laughs>
Bu da benim hediyem. Ben kendim yaptım.
O da evet, Melek kendi eliyle yaptı onu kardeşi için. Askılarını as bakalım oraya. Aferin.
Bunlar niye?
Onlar da fazla askılar.
Yedek az.
Evet, yedek askılar.
Arkadaşlar mini boy bir şeye bakar mısınız? Şort gibi ya.
<laughs>
Yemin ederim şort gibi.
İyi, hadi bakalım onları da yerleştir.
Mini the Pooh'un takımı mı bu?
Ama sana şunu söyleyeyim, işte öyle, aferin. Askıların hep bir yöne bakmasına özen göster, tamam mı?
Tamam.
Ha, öyle, o şekilde aferin. Hepsi aynı tarafa baksın.
<laughs> Baksanıza şuna.
<laughs>
Bu anneminmiş.
O annen, hayır canım o.
Annemin, annem kendisi dedi.
Aa, aa. Hadi bakalım.
Anneannem yapmış kendi elleriyle.
Hmm. Onu da as dolaba.
Anneannem amma da yetenekliymiş ya.
Anne, an, anneanne amma da yetenekliymiş, evet. <laughs> Diğer kapağı da açsana.
<laughs>
Rahat olursun öyle.
Tamam.
Heh.
Kocaman ya.
Evet, kocaman.
Benimkiyle aynı, sadece benimkinde çekmeceler yok ki.
Çekmece yok.
Eşitlik olsun dedim. Annem bana bir tane.
Seninkinde de ama üç tane dolap var.
Nasıl ya?
üç kapak var seninkinde.
Ha doğru.
Yani seninki daha büyük.
Şey arkadaşlar annemden bir çekmeceyi ben istemiştim.
Hı.
Sonra vazgeçtim. Benim iki tane beşiğimde çekmecem var zaten.
Evet, aynen öyle.
Eşitlik olsun dedim.
Askılar bitmedi ama daha askıları bitirelim.
Pardon. Arkadaşlar ben bunu kafama takıp dolaşmıştım.
<laughs> Aa evet.
Ben bunu kafama takmıştım. Böyle dolaşmıştım. Çok hoşuma gitti bu benim.
Çok hoşuna gitti. Sana da bir tane büyüğünü alırız onun bulursak. Askıyı düşüreceksin ama.
Yok ya.
Buradan tut.
Tamam.
Evet.
Ay şuna bakar mısınız? Bu şurası benim çok hoşuma gitti.
<laughs>
Ben de pandalı mont istiyordum bunları.
Evet.
Okulda gezerdim.
Okullar tatil oldu ama artık maalesef.
Div div div.
Tamam.
Bu biraz burada kafa durdu.
Evet, bu biraz. <laughs> Diğerlerini al. Diğerlerini de asalım oraya.
Bu da yeni alındı. Aa ikili.
İkili. Birbirine mi geçmiş? Bakabilir miyim?
Dur dur ben yaparım. Estağfurullah. Aa. Bu iki takım mı?
Evet, öyle bir şey herhalde.
He.
Getir. Birini ben tutayım.
Dur dur baba bak bu şöyle.
Heh, tamam öyle. Heh. Evet, o şekilde. Aynen o şekilde. Evet, pantolon. Hayır. Bu, bu ayrı. Bunu buradan çıkaracaksın. Bunu çıkar. Tut bunu. Birini tut. Heh. Bu pantolon diğeriyle. Bununla takım.
Ha bunu mu?
Hı, evet, sen onu as, sonra bunları takarsın.
Tamam. Ya şuna bakın.
Onu as. <laughs> Ne o? Dalmaçyalı.
Aa yüz bir Dalmaçyalı.
Evet.
yüz bir Dalmaçyalı diye bilenler var mı? Disney Channel hayranlarını göreyim.
<laughs> Disney Channel hayranlarını Melek çok merak ediyor. Burada burada benim elimde.
Ya!
Bunu da alır mısın? Ben tam tutamadım.
Tamam.
Hı, sen onu tak.
İşte o şekilde. Aferin.
Aa. Aa, niye böyle oldu?
<laughs> Çevirelim.
Hiçbir şey anlamıyoruz.
Şöyle çevirince, bu tarafa çevirince ol. Bunu dur biz yapalım, daha sonra takarız. Sen diğerlerini yap.
Sen
Diğerlerini as.
Ya bunu sana saklayacağım. Ay ben bundan korkuyorum ya.
O neydi ya?
Ay, bana ne?
Ne var üstünde?
<laughs> Hakikaten ben bundan korkuyorum.
Hangi renkler var? <laughs> Bez bebekler var üstünde.
<laughs> Hak arkadaşlar yalan değil, ben bundan korktum. Rüyalarıma giriyor.
Evet, diğerlerini as.
Seni yine sana saklıyorum. Aa bu kimin ya? Aa bir şey. Aa! Bu benim kafam. Aa bir dakika geliyorum.
Önlüğü. Gel o sana olmaz olmaz, o çok küçük.
Açarım.
Açma, çok küçük o. <laughs> Onu şöyle takarsan daha iyi olur. Askıdan tak. Böyle arkadaşlar. Heh. Onu da as o şekilde. Aferin.
Bunu yine sana saklıyorum.
Onu yine sona sakla. Görelim bakalım neyi sona saklıyorsun sen.
Aa! Pom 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 pom.
Yine düştü.
Bu da şapkası.
Evet. Evet, o da şapkası.
Arkadaşlar bakın.
Arkasında da ismi yazıyor zaten.
Buraları.
Evet. <laughs> Tavşan kostümü.
Bunu nasıl koyacağım?
O da böyle koyuyordun onu bu şekilde. Heh.
Düşer.
Düşmez. Bu şekilde astın mı düşmez orada. Evet, aferin.
Çok değerli bir şey bu. Tavşan, tavşan gövdesi de yapmışlar.
Evet. <laughs> Hadi diğeri kaldı şimdi. <laughs>
Ya. Yine sona saklayacağım onu. Ay şuna bakın.
Evet, o da mont.
Tam bir şey artist.
Evet, <laughs> artist mont.
Tam bir artist.
Onu da tak. Beyefendinin dolabı şimdiden doldu sanırım, değil mi?
Ya.
<laughs> Daha, daha çok şeyler alınacak.
Allah yeri koyamaz. Biz sona sakladığım şey.
Evet, sona sakladım. <laughs> Evet, bir takım. <laughs>
Damat sanırım.
Evet, damat gibi olmuş.
Çok değerli bir şey. Düğüne gidemez ki.
Gidemez tabii ki. Şu an zaten düğünler iptal biliyorsun.
Açma açılmazsa ben kendime gideyim.
Evet, şimdi bunları o dolabı kapat. Onu en son koya, yapar koyarız. Ee, dolap, dolabın kapaklarını kapat.
Bu benim.
Diğer kapağı aç şimdi.
E doğmadı.
Orası da olmayacak zaten. Bu çantaları da oraya koyabilirsin istersen. Alt köşeye koyabilirsin.
Aa, benim hediyem düştü.
Ha, hediyeni düşürdün.
Ben kendime de yaptım. <laughs> Beni de bırakmam yani boş.
Evet. O çantalar kaldı, çantalar.
No, bu ağırmış.
Çok mu ağırmış o? Yardım edeyim. Yardım edeyim. Melek kardeşinin dolabını kendisi yerleştirmek istediği için arkadaşlar her şeyi kendisi yapıyor şu an. Evet, dolabı kapatabilirsin. Birinci bölmeyi yerleştirdik. Tamam. Şimdi ikinci bölmeye, bunları da ikinci bölmeye yerleştirelim. Bu örgülerden başlayabilirsin. Örgü yeleklerden.
Ay anneannem yapmıştı. Pandalı nerede acaba?
Evet. Onları tek tek al, pandalıyı buluruz artık. Şimdi bilemeyiz öyle.
Ben bir yere gideceğim. Beş dakikaya gidiyorum. Hı hı.
Evet, hadi onu da yerleştir bakalım.
Nereye?
Öbür kapağı açacaksın, tekli kapağı. İşte o.
Ben yetişemem.
Alt, alt taraflara yerleştir yetişebildiklerine Melek.
Azıcık yardım etseydim.
Hadi bakalım.
En baştan böyle mi gideyim?
Evet, öyle yerleştir hadi.
Bu da güneşli.
Evet, tek tek.
Az önceki pandalıydı.
Tek tek hepsini yerleştir onların.
Durun içi kokuyor ya.
Ne kokuyor? Şey kokuyor. E, tahta kokuyor değil mi?
Yeni kokusu.
Yeni kokusu var. Bu kaldı. Bunu da unuttum burada.
Bu, bu senin iş ya.
Evet, bunu unuttum. Hadi bakalım, az kaldı. Diğerlerini <laughs> yeni yeni kokuyor dolap. Buraya bile geldi kokusu. Arkadaşlar siz aldınız mı bunun kokusunu? Siz de videomuzu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar like koyup kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Tam şu anda like koyabilirsiniz.
Bari izlesinler bir baba yani.
Başka ne kaldı?
Ha, pandalı.
Evet, Pandalı'ya geldik sonunda.
Sonunda yani hayalime uğraş.
Evet, sonunda geldik Pandalı'ya. Evet.
Evet, beklediğim.
Pandalı'ya bakalım, bir görelim artık.
Bunu da anneannem örmüş. Benimdi.
<laughs> Evet, pandalı. Düğmeleri pandalı. Çok tatlı.
Bundan sonra buraya geçeyim mi?
Alt, alt rafa geçebilirsin. Bu büyükleri mesela alt rafa koy.
Niye? Tamam. Bu benimmiş.
Evet, o senin de.
Ben buradan kocamın giyiyordum.
Tulum o da. <laughs> Evet, o büyükleri alt rafa yerleştirebilirsin.
Hakikaten ben bu kadar şişman mıyım?
Hayır, o tam tulum olduğu için o şekilde.
Bu?
Onu da kenara koy.
Aa, burada F yazıyor.
Evet, bunu da kenara koy. Bunu yerleştir şimdi.
Benim hiç böyle kıyafet.
Bunu da yerleştir.
Hakikaten benim şeyim var mıydı?
Devam et. Neyin var mıydı?
Melek yazan kıyafetim.
Vardı. Tamam.
Hı?
Diğerlerini al. Evet, diğerlerine bakalım.
Bu battaniye mi? Yok şey bu. Aa. <laughs> Altta bir şey yanlışlıkla açtım ben.
O ne? Evet, açıldı. Bir şey olmaz.
Sen kaparsın ben.
Tamam, katlarız onu.
Şuna bakın. Aa, minik eşofman. Minik eşofmanların hastası oldum.
Arkadaşlar mini boy oldukları için bizim bana şey geliyor yani. Ne geliyor? Şey, e, karınca şeyi geliyor.
Al bunu da katladık, bunu da. Hadi bakalım.
Bunu nereye koyayım?
Onu da bir üst rafa koy. Bir üst rafa. Üst, bir üste.
Burası mı?
Üste yetişebilirsin. Evet. Al bunu da. Bunları da al.
Minik eşofman takımları ya.
Evet. Minik eşofman takımları onlar da.
Bunu yapabildim. Ya özellikle minik çoraplara da bayılıyorum.
Minik çoraplar çekmeceye girecek hepsi.
Evet. Başka?
Başka şunu alabilirsin.
Ah, bu böyle miydi ya? Neyse. Eldivenler. Aa, Galatasaray.
Evet.
Galatasaray. O benim miydi?
Evet, Galatasaraylı senin de.
Hı. Bana babam almış. Bakın.
Evet arkadaşlar, burada Galatasaraylı.
Bir aslan daha doğdu.
Evet, bir aslan daha geliyor. Bir Galatasaraylı taraftar daha geliyor.
Abla Galatasaraylıydı bak. Ay, bir aslan daha doğdu. Vahşice olmuş.
<laughs>
Bir aslan daha doğdu.
Al bunu da yaptım ben.
<laughs> Teşekkür ederim.
Böyle götürüp askıya asabilirsin.
Kral taçları var.
Evet. Dolabın ayrıntılarına birazdan bakacağız. Arkadaşlara gösteririz.
Arkadaşlar ben çok şey istemedim. Benimkinden güzel olsun istemedim.
<laughs> Tabii ki eşit olsun hepsi.
Eşit olsun.
O şimdi küçükleri de koyalım, yerleştirelim. Çorapları falan hep çekmeceye girecek.
<laughs> Çoraplara bayılıyorum. Favori. Şunu da alayım mı?
Al onu da al, onu da al. Bu ondan sonra battaniyeyi de al.
Ne battaniyesi ya?
O elindeki battaniye sanırım.
Ha.
Bunu da alabilirsin. Bunu da al. İşte böyle. Şimdi o çoraplar kaldı. Onların hepsini onların hepsini çekmeceye yerleştir, tamam mı?
Bu çorap değil bunlar.
Tamam, hepsini çekmeceye yerleştirebilirsin onların.
Dur ya, yerim var.
Yerin var mı orada? Tamam.
<laughs> Çorapların hepsine teker teker bakacağım. Bu ne ya?
Ama dağıtma çorapların hepsini.
Aa, kilotlu çorap.
Evet, çorapların hepsini tek tek koy, dağıtma ama.
Erkekler kilotlu çorap giyiyor muydu? Ben, bana
Bebekler giyer, bebekler giyer, bir şey olmaz.
nasıl giyiyor ya? Kızların işi değil miydi o?
Hı.
Hadi çorapların hepsine teker teker bakalım.
Bunları teker teker bakarsan hepsini dağıtırsın. Teker teker olmaz. Bu şekilde.
Yo, teker teker koyarım işte. Ben şöyle ben şöyle koyarız diye düşündüm. Şimdi bak böyle işte. Böyle teker teker alırız.
Tamam, hadi öyle teker teker koy hadi.
Şöyle şöyle koyarız.
Hadi çift çift koy hadi onları.
Bakın.
Dağıtmadan güzel bir şekilde.
Ama biraz acele et. Biz böyle senin tek tek çorapları yerleştirmeni beklersek bu video sabaha kadar sürecek.
Bakın böyle bir de mini bir çorap. Çok mu yavaşım acaba?
Evet, çok yavaşsın. Aşırı yavaşsın hem de. Yani videomuz sabaha kadar sürecek.
Bakın arkadaşlar bu da ayıcıklı.
Arkadaşlar uykus, uykusuz kalacaksınız sabaha kadar.
Bakın bu da ayıcıklı arkadaşlar. Birazcık elimin, elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum baba. Bu da böyle bir çorap. Elimden geldiğince hızlı oluyorum.
Çabuk çabuk dizelim çoraplarımızı. Sonra geriye ıslak mendillerimiz kalıyor. Onları da üst çekmeceye ayağa kalkıp yürüsen keşke.
Dizlerim acıdı.
Yürümeyi mi unuttun acaba?
<laughs> Zahmet etmiyorum.
Zahmet etmezsen öyle dizlerin acır ama.
Bunlar büyük değil mi?
Hayır değil. Onları da koyabilirsin.
Eldiven bunlar. Onları da koyayım.
Evet koy.
Bu eldivenin takımı nerede?
Takımı bilmiyorum. Orada bir yerdedir işte. Üçüyle beraber almışsan.
<laughs> Bu bunun takımı. Sanırım bu tek eldi. Ne?
Hadi bakalım. Al, burada mendilleri de var. Mendillerini de koy. Ve son üst çekmeceye de ıslak mendilleri ve oyuncağını da koydun mu dolabımızı yerleştirmiş oluruz.
Oy, görmedim.
Yavaş, yavaş lütfen. Bak, bakmıyorsun ki göreceksin orayı.
Pardon. Üst üste mi koyayım yan yana?
Yan yana koy. Evet arkadaşlar, biz de videomuzun sonuna geldik.
Islak mendiller sadece dolaba girmesin doğru.
Siz de kanalımıza abone olup videomuza like koymayı unutmayın. Yeni yeni arkadaşlar ediniyoruz biz böylelikle. Yorumlarınızı da yazarsanız yorumlarınız bizim için çok önemli. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Melek çalışmaya devam ediyor. Hoşça kalın. Oyuncağı kaldı.
Oy. Bence güzel.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.